İşinizi iyi yapmaya başladığınız andan itibaren emin olun birkaç tane firmayla çalışmanız size yetecek. Sadece 2-3 tane firmaya freelance iyi bir hizmet verseniz Türkiye'de, bu e-ticaretin bir formu olabilir veya başka bir şey. İnanın bu kulaktan kulağa dediğimiz işte word of mouth şeklinde çok hızlı bir şekilde yayılacak o. Ve hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tavsiye usulüyle işlerinizi büyütebileceksiniz. Şu an piyasa belki 5 sene sonra olmayabilir ama şu an esnaflar, şu an girişimciler, şu an ticaretle uğraşan insanlar tek konuyu konuşuyor yani. E-ticaret.
Kolay değil. Kolay olsa herkes yapardı.
Allah'ım sana şükürler olsun ya. Çay gibisi var mı ya? Hakikaten Urfalı ağalara benzemiş sana Emre Mergen. Ladies and gentlemen, introducing Chocolate Starfish. Urfalı ağadan Fred Durst'e geçişim yani. Limp Bizkit yani. İşte bu kültürel mozaik benim çok değer verdiğim bir konu. Neyse, herkese merhaba. Kolay Değil'e hoş geldiniz. Bölüme daha karşınızdayım. Ben Mustafa Namoğlu. Namı değer, a.k.a. MN. Beğendim intromu. Arkadaşlar öncelikle çok teşekkürler kanalımıza ilginize. Yani bölüm atsak da atmasak da düzenli bir artış var. İşte özellikle hafta sonu İzmir'deydim. Birçok arkadaş geldi, aradı, yazdı sağ olsun. Fikir verdi, işte gittiğim bazı yerlere story attığım yerlere gelmişlerdi. Ben oradan gitmiştim. İşte ertesi gün buluştuk, basket oynadık. Daha doğrusu oynayamadık. Ben basket eşyalarımlaydım ama gelen arkadaşlar eşyasızdı. Onlara da çok selam olsun bu arada şimdiden. Çok teşekkürler yani bu ilgi böyle bir kendimi şey gibi hissediyorum. Böyle bir pop star gibi hissediyorum ama gerçekten böyle mutlu oluyorum. İnsanların gözlerinin içinin güldüğünü görmek, birilerine faydalı olduğumu hissetmek beni çok mutlu ediyor. Bugün çok sorulan ve tekrar tekrar en son sorulan bir konudan bahsedeceğiz. Bu freelancer muhabbeti, freelance iş yapmak öldü mü, bitti mi, nasıl dünyadaki rekabet, neler oluyor, bitiyor ile ilgili naçizane görüşlerimi ve tavsiyelerimden bahsedeceğim. Şimdi son iki bölümdür birazcık işte ülkemizin bulunduğu durumlar, işte umutsuzluk, işte bir şekilde bunu aşmalıyız, döviz kazanmalıyız aslında, bir şekilde yapabiliriz ile ilgili temalar işliyoruz. O taraftan da biraz çıkmak istiyorum böyle. Çok gömdünüz beni, üzülüyorum yani. Neyse, latife bir yana, o tarafta aslında freelance iş yapmak için inanılmaz bir dönemdeyiz arkadaşlar. Yani bu özellikle dijital tarafta bir şeyler üretebiliyorsak, bu bir tasarım olabilir, video olabilir, makale olabilir, bir yazılım olabilir, Bir danışmanlık olabilir. Ama özellikle dijital tarafta ne yapabiliyorsak freelance işler bizim için aslında daha kaliteli bir hayatın, yani görece olarak söylüyorum ama anahtarı olabilir. Şimdi mesela birkaç tane freelance platformundan bahsedeyim. İşte Upwork var, Fiverr var, yazarız zaten şeyde video açıklamalarında da. Buralarda yer almak niye önemli? Çünkü siz orada ne kadar erken girerseniz o kadar işte bir süre geçiyor ve sonrasında işte belirli puanlarınız oluyor, yorumlar oluyor sizle ilgili ve gerçek manada daha fazla müşteri ve iş kazanabiliyorsunuz. Freelance muhabbetinde unutmayın ki tüm dünyayla yarışıyorsunuz. Yani Türkiye için ben konuşmuyorum bu arada. Türkiye'de de başarılı freelance platformları var. Yani freelance bir şekilde iş alabileceğiniz, iş yapabileceğiniz. Ama eğer freelance iş yapıyorsanız ve özellikle İngilizce ile ilgili sorununuz yoksa, ki artık dilimde tüy bitti. İngilizce, İngilizce, İngilizce diyerek İngilizce geçti bile, yani başka diller de gerekiyor ama İngilizceyi çok iyi öğrenip sonrasında işinizde de iyiyseniz zaten o eforu arkadaşlar globalde harcamak lazım. Gidip de işte lokaldeki bazı yerlerde işte 50 TL logo tasarlamakla, 100 TL logo tasarlamakla veya işte bazı web siteleri var böyle. Orada işte böyle yarışmalara girmekle uğraşmayın bence. Eğer yeteneğinize güveniyorsanız ve belirli bir kalitede iş üretebiliyorsanız. Gidin globaldeki birkaç tane daha ben şey yazacağım. O tarafta yeni böyle çıkan freelance platformlarını belki duymamış olma ihtimalinize karşı. Gidin buralarda hesabınızı açın, örnek işlerinizi yükleyin ve işte iş almaya çalışın, teklif verin. Çünkü aynı eforu sarf edeceksiniz ve birinde karşılığında belki 500 TL alırken diğerinin karşılığında 300 dolar bile alsanız ve 200 dolar bile alsanız aslında TL karşı olarak 1600-1700 TL gibi bir rakama gelecek ki 500 TL'nin tam tamına 3 katı arkadaşlar. Freelance iş yapmakla ilgili trend kaçmadı. Hiçbir zaman da kaçmayacak. Çünkü yani şöyle bir şey var. Dijital adaptasyon, günlük hayatımızda kullandığımız şeylerin dijitale dönmesi veya ticaret babında baktığımızda ticaretin dijitalleşmesi, başına e gelmesi, yani e-ticaret olması, bunun gibi şeyler aslında hala çok yolun başında. En bunun öncüsü olan ülkelere baktığınızda İngiltere gibi, işte belki işte Almanya gibi, işte yurt dışında belki Çin gibi, bu penetrasyonların ve adaptasyonların hala %20'lerde, 25'lerde olduğunu, 30'larda olduğunu görüyorsunuz. Ve tamam, mesela mobil kullanım oranları, işte internet kullanım oranları artıyor. Artık dünyada belki şu an bile internetin olmadığı, çekmediği yerlerin olması çok ilginç geliyor bana ama bunlar da aslında daha gidecek yol var ve trenin kaçtığını düşündüğümüz yerde bile aslında şu an hala iş yolun başındayız diyebileceğimiz bir yerdeyiz. O yüzden hiçbir zaman kaçmıyor. Çünkü o Dijital ürünlerin kullanımı veya dijital ihtiyaçlar, işte bu tasarım olabilir. Bahsettiğim bir freelancer'ın yapabileceği o dijital ihtiyaçlar aslında yavaş yavaş artmıyor. Her daha da böyle logaritmik olarak yani artıyor ve özellikle bu pandemi dönemi hep konuşuluyor biliyorsunuz. Yani pandeminin etkileri vesaire. Gerçek manada bu ihtiyaçları, bu dijital adaptasyonu ekstra ekstra hızlandırdı. İnterneti biraz araştırırsanız aslında e-ticaretin arkadaşlar 5 senede geleceği yolu sadece 6 ayda geldiğini görürsünüz. Yani bu çok ilginç bir data. 5 senede büyüyecek pazarın 6 ayda büyümesi bizim önümüzde inanılmaz fırsatlar açacak. Bu tarafta ben sadece freelance işler için konuşmayayım. Özellikle e-ticaret ve e-ticaret bağlantılı, yani e-ticaret firmalarına verilecek hizmetler tarafında bu fotoğraf çekim olabilir, içerik yazım olabilir, data girme olabilir, dijital pazarlama olabilir, birçok birçok aklı böyle işte video olabilir, birçok birçok veya ürün tedariği de buna dahil bu arada. Fiziksel ürün tedariği veya işte XML vermek gibi konular dahil arkadaşlar. Bunların hepsinin gideceği fersah fersah yol var. Yani burada şu an böyle ya ben işte bir şey yapmalı mıyım bu tarafta? Zaten binlerce e-ticaret danışmanı var veya hizmet veren firma var demeyin. Çünkü bu ihtiyaçları veya bu hizmetleri talep eden firma sayısı gün geçtikçe artıyor. Bir de şunu unutmamak lazım o tarafta. Yine freelance hizmet verme konusunda özellikle Türkiye için konuşayım. Her esnafın bir de böyle daha şey hayal edin, yani 40-50 yaşında, 60 yaşında esnafları düşünün, işverenleri düşünün, işletme sahiplerini düşünün. Şu an herkesin konuştuğu, birbirleri arasında veya internette, televizyonda, radyoda dinlediği, izlediği şey bu e-ticaret. E-ticarete nasıl geçmeliyim? E-ticaret, e-ticaret, e-ticaret. O yüzden siz yani işinizi iyi yapmaya başladığınız andan itibaren emin olun birkaç tane firmayla çalışmanız size yetecek. Sadece 2-3 tane firmaya freelance iyi bir hizmet verseniz Türkiye'de, bu e-ticaretin bir formu olabilir veya başka bir şey. İnanın bu kulaktan kulağa dediğimiz işte word of mouth şeklinde çok hızlı bir şekilde yayılacak o. Ve hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tavsiye usulüyle işlerinizi büyütebileceksiniz. Çünkü dediğim gibi şu an piyasa belki 5 sene sonra olmayabilir ama şu an piyasa, şu an esnaflar, şu an girişimciler, şu an ticaretle uğraşan insanlar tek konuyu konuşuyor yani. E-ticaret. Yurt dışına satış, e-ihracat, mikro ihracat, nasıl döviz girdisi sağlarım. Buralara oynayan, freelance hizmet veren her insanın ister bir tek bir şekilde, ister komünal şekilde, yani şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela Siz çok iyi bir grafik tasarımcısınızdır. Çok iyi bir dijital pazarlamacınız vardır. Yani bir arkadaşınız vardır. Bir arkadaşınız da çok iyi copywriter'dır veya content editor'dır. Yani içerik yazıyordur, işte daha ilgi çekici tekstler yazıyordur. Bu üç kişi beraber de ilerleyebilirsiniz. Bir şirket kurmanıza bile gerek yok. Bu üç kişi network'ünü birleştirir. İşte o bir işe aldığında diğerlerine ufak bir pay verir. Diğeri işe aldığında diğerlerine ufak paylar verir ve aslında tek başına yeterli hizmet veremediğiniz veya yeteri kadar tatminkar hizmet veremediğiniz bir müşteriye bu tür bir ufak mini gruplar şeklinde hizmet verip, daha kaliteli hizmet verip oradan daha fazla müşteri çekmeye odaklanabilirsiniz. Yani işin aslında baktığınızda bu tarafında içeride müthiş bir potansiyel var. Özellikle e-ticaretle alakalı hizmetlerde. İşin yurt dışı pazarında zaten bir okyanus var arkadaşlar. Yani o okyanusun neresinde yüzeceğiniz, ne kadar işte o okyanustan su içmek istediğiniz, su almak istediğiniz, ne kadar hızlı yüzmek istediğiniz tamamen size kalmış. Burada sadece dediğim konuya dikkat etmek lazım bence. Hani o trade-off denen bir şey var. Hani Türkçesi, trade-off'un Türkçesi bir şeyi kazanmak için bir fedakarlık yapma konusu. Ya oradaki trade-off'ta neyi feda etmek istediğiniz kritik konu. Hani yurt dışından dolarla kazanayım ama birazcık daha sabredeyim, yani belki birkaç sene geçsin bu istediğim gibi para kazanabileceğim seviyeye gelmek için. Ki birkaç sene inanın insan hayatında çok ufak bir süre. Özellikle hani mesela gençlerde şey oluyor, işte ben geç mi kaldım acaba? İşte 25 yaşındaki bir insan ya ben çok geç kaldım her şeyde dediği zaman ben gülüyorum yani. Ha tabii ki 21 yaşındaki insan için olay farklı yani ben kendim bugün hani 31 yaşındayım. İyi ki 21 yaşında başlamışım diyorum birçok şeye. 20 yaşında, 19 yaşında başlamışım birçok şeye diyorum ama bir taraftan da bildiğim 15-16 yaşından beri bir şeyler kovalayan, 12-13 yaşından beri bir şeyler kovalayan insanlar var. Onlar daha da şanslı tabii ki. O yüzden şu an bile bahsettiğim freelance platformlarına girmek, birkaç sene sabretmek çok kritik. Lütfen bu platformlarda sabırlı olun. Burada başarının anahtarı gerçekten sabırlı olmak. Çünkü bu platformlarda dünyanın her yerinden binlerce insan var. Ve kimse "Aa Mustafa gelsin de ona hemen bir sürü iş verelim" diye beklemiyor. O yüzden burada sabırlı olursanız o birkaç seneyi böyle sabırla çok iyi işler yaparak belki daha az fiyatlara, yani daha az bid vererek, yani daha az açılan işlere fiyat teklifi vererek alarak ama güzel bir müşteri base'i ve yani müşteri portföyü ve güzel bir portfolyonuz olduğu zaman arkadaşlar fiyatları çok hızlı artırabilirsiniz. Çünkü Sizin için örneğin logo tasarımında siz 100 dolara yaptınız. Sonra işte 500 dolara yaptığınızda 500 dolar sizin için belki iyi para olduğunda ama yine Amerika'ya yaptığınızda bir para değil Amerikalı için, yani şirketine iyi bir logo hazırlaması için. O yüzden hani benim naçizane görüşüm yurt dışı pazarlarında, global freelance platformlarında başarının anahtarı sabır. İçeride de gerçekten doğru iletişimle beraber, doğru ekiplerle insanlara o kaliteli işi sunmak. Ve birazcık da şunu yapmanız lazım. İçerisi için konuşuyorum. Yani yurt içi pazarı, Türkiye pazarı için konuşuyorum. Belirli bir yaş ve üstündeki esnaf ve girişimci tarafında dokunulmamış manyak bir pazar var. Türkiye'de biliyorsunuz yani 3 küsür milyon KOBİ'de olduğundan bahsediliyor. Bu KOBİ'lerin tabii yani üretim yapanı var, yeme içmecisi var, toptanla uğraşanı var vesaire ama yine bunların hani nereden baksanız 500 bine yakını e-ticaretle doğrudan alakalı olabilecek insanlar ve hani bu 500 bin kişiye baktığınızda ben hani bir istatistik olarak bunları söylüyorum ama bunların demografisine bakalım, yaş aralığına bakalım dediğimizde bir data yok şeyde, şu an hani endüstride. Örneğin bu 3 milyonun yaş aralıkları nedir yani kurucuların? Ama tahmini olarak söylüyorum, burada ciddi bir oran, yani %60-65'lik oranın ben 35 yaş ve üstü olduğuna inanıyorum yani bu insanların. Bunu tabii araştırmak lazım. %65 veya %50 bile dediğinizde rakamda 500 bin alsanız 250 bin potansiyel aday çıkar yani hani bir hizmet verebilme adına. Bu da inanılmaz bir pazar büyüklüğü demek. O yüzden şeyden korkmayın. Ben müşteri bulabilir miyim? İnsanlar bana bakar mı? Ben küçüğüm daha falan. O güveni verirseniz arkadaşlar, insanlar size iş yaptırır. Çünkü belirli bir yaş üstündeki yani işletme sahibi zaten böyle bir işi genç birine vermek istiyor. Çünkü genç birinin bu dijitalleşmeyi, bu e-ticareti veya bu tür konuları daha iyi bildiğini varsayıyor. Yani ben size bir şey söyleyeyim. Lütfen 65-70 yaşındaki biri alınmasın ama yani dijital pazarlamayı 70 yaşında birine verir, 60 yaşında birine verir miydiniz yapması için yani? Yani o işin içine doğmamış birine vermezdiniz, anlatabiliyor muyum? O yüzden orada genç olmak dezavantaj değil, avantaj ama altını doldurabildiğimiz sürece. Yurt içinde de yurt dışında dediğim gibi altını doldurmak çok önemli bir konu. Eğer burada kendinizi geliştirir, sabırla ilerlerseniz açıkçası bir yerde çalışmanıza gerek yok. Yani freelance işinden on binlerce dolar kazanabilirsiniz ve işte doların durumu ortada. Çok rahat bir hayat yaşayabilirsiniz. Burada bence işin vergisel boyutlarına dikkat etmek lazım. Yani iş yapıp yapıp parayı alıp alıp sonra bir gün başınız çok ciddi ağrıyabilir. Bununla ilgili Hani muafiyetler bir yere kadar var ama üstüne çıktığınızda arkadaşlar muhakkak hani E-Devlet'ten falan deklare edin gelirinizi ve vergisini de ödeyin. Çok büyük cezalara hani karşılaşırsınız ve hani sonuçta o sizin mükellef olduğunuz da bir şey yani. Bunu hani beğenseniz de beğenmeseniz de vermenizi tavsiye ederim. Bununla ilgili çok kötü hikayeler duydum biliyorum yani etrafımda. Gerçekten ömrünüzün önemli bir zamanını vergi borcu taksitlerini ödeyerek geçirmek zorunda kalabilirsiniz. Umarım faydalı bir bölüm olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki Kolay Değil bölümünde görüşmek üzere.
Kolay olsa herkes yapardı.